Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sayı problemlerine devam ediyoruz. İleri geri adım atma soru örneklerinden çözümler yapacağız. İlk sorumuz, bir adam 5 adım ileri sonra 3 adım geri atarak ilerliyor. Toplam 240 adım atarsa kaç adım ilerler? Şimdi 5 adım ileri, 3 adım geri, toplamda 8 adım attığında 2 adım ilerlemiş oluyor arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 3 adım da geri geldiği zaman 2 adım ilerlemiş olacak. Peki 240 adım attığında ne kadar ilerler? Şöyle oran orantıdan yapabiliriz. 30 katı. Burası da 30 katı olacak. 2 çarpı 30'dan cevabımız 60 olur. Diğer türlü içler dışlar da yapabilirsiniz. 8 çarpı x, 2 çarpı 240 derseniz de aynı sonuca ulaşırsınız. Bir adam önce 6 adım ileri sonra 2 adım geri atarak ilerliyor. 125 adım atan bu kişi kaç adım ilerlemiş olur? 2, 3, 4, 5, 6 adım ileri, 1, 2 adım geri. <clears throat> Yani 6 ileri 2 geri yaptığı zaman 8 adım atmış olacak. Toplamda 4 ilerlemiş olacak. 8 adımda 4 ilerler. Şimdi 125 dersem olmaz. 8'in katı değil. Buraya yazacağım sayı bunun katı olması lazım arkadaşlar. O zaman 120 yazıyorum. 128'in katıdır. 120 adımda ne kadar ilerler? Şöyle 15 katı. Burası da 15 katı olacak. Dolayısıyla 4 çarpı 15'ten 60 ilerler. Şimdi arkadaşlar 120 adım attığında 60 ilerler. Fakat bana 120'yi sormuyor. 125 adım attığında ne kadar ilerler diye soruyor. Şimdi bu arkadaşımız 120 adım attığında 60 ilerliyorsa devamında atacağı ilk 6 adım ileri olacak. Bize 5 adım lazım. 120'de 60 ise 121, 122, 123, 124, 125. adım. Bunlar hep ileri olacak. Çünkü ilk 6 adım ileri olduğu için 61, 62, 63, 64, 65 adım ilerler deriz arkadaşlar. Yani yapmamız gereken ilk şunu yazmak. Bunu yazdıktan sonra burası 8'in katı olacak şekilde 125'ten küçük ilk sayıyı yazmak. Orantıdan ilk değerimizi buluyoruz. Daha sonra 6 adım ileri ataraktan hatta bazı sorularda 2 adımın birine de geri atma durumumuz olabiliyor. Tabi bu soruda 125 adım dediği için 5 adıma ihtiyacımız var. İlk 5 adım ileri olduğu için ilerlemiş olduk.
Bir adam önce 5 adım ileri sonra 2 adım geri atarak ilerliyor. 5 adım ileri 1, 2, 3, 4, 5, 2 adım geri. Gördüğünüz gibi 3 adım ilerledi. 5 adım ileri, 2 adım geri. Yani toplamda 7 adımda 3 ilerledi. 142 adım attığında kaç adım ilerler? 7'nin katı olan 142'den küçük sayı 140. 140 adım attığında x ilerler diyorum. 20 katı, 20 katı olacak. 3 çarpı 20'den 60. Yani 140. adım attığında 60 ilerledi. Bize 142 lazım. 141, 142. İlk 5 adımını ileri attığı için 61, 62 ileri ataraktan cevabımızı bulmuş olduk. Bir adam 6 adım ileri, 3 adım geri atarak ilerliyor. 6 adım ileri, 3 adım geri attığı zaman 3 adım ilerlemiş oldu. 6 ileri, 3 geri attığı zaman 9 adımda 3 ilerler. Şimdi bize 40 adım ilerlemek için en az kaç adım atmalıdır diye sormuş. Yapmamız gereken buraya 40 yazmak değil. Buraya da 3'ün katı olan bir sayı yazmamız lazım. 40'tan küçük 3'ün katı olan sayımız 36 arkadaşlar. 36 ilerlemesi için kaç adım atması lazım diyorum. 12 katı. 12 katı olacak. X eşittir 9 çarpı 12'den 108. Yani bu tarafı yazarken 9'un katını arıyorum. Bu tarafı yazarken 3'ün katını arıyorum. 108 adım attığında 36 adım ilerlemiş oldu. Şimdi bu adamın atacağı sıradaki adımlar ilk 6 adım ileri olacak. Başlayalım. 109'da 37 ilerler. 110'da 38 ilerlemiş olur. 111'de 39, 112'de 40 adım ilerlemiş oldu. Peki neden hep ileri attım? Çünkü ilk 6 adım ileri olacak. Daha ben 1, 2, 3, 4. adıma geldiğim için hep ileri gitmiş oldum. Bu sayı daha büyük bir sayı olsaydı 113'te de aynı şeyi yapacaktım. Bir sonrakinde geri atmak zorunda kalacaktım. Tabii ben 40'ı bulduğum için soru burada sona ermiş oldu. En az 112 adım atması gerekiyor.